Olanı, yani yamulmuş, yolunu kaybetmiş, yolunu yitirmiş olanı doğru yola yönlendirir. En doğru yola yönlendirir. Bu bir. Bu çok mühim. Onun için Kur'an'ın sadece Müslüme değil, gayrimüslime hitabını anlıyoruz. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Gayrimüslimi dosdoğru bir yola yönlendirir. Peki ya Müslümanı, iman etmiş olanı? Ve yubeşşirul mu'min. Vav var var. Yani sadece Kur'an yamuk yollu, yolunu şaşırmış olanlara yol göstermez, yolda olanlara da müjde verir. Bu çok önemli. Şimdi biz burada birincisine girmiyoruz inşallah. İnşallah ikincisine giriyoruz. Yani biz yoldayız. Yolumuzu kaybetmedik, yolumuzu sapıtmadık inşallah. Biz yoldayız. Fakat bize de ayrıca bir şey söylüyor Kur'an. Yehdi lilleti hiye akvem ve yubeşşirul mu'minin. Müminleri müjdeler. Neyle müjdeler? Kur'an'ın müjdesi nedir? Bunun cevabı o kadar uzun, o kadar geniş, o kadar detaylı ki burada Kur'an'ın içinde aşağıdan yukarıya, soldan sağa çok uzun bir yürüyüşe çıkmamız lazım. Bu müjdeler nelerdir? Onları bilmek için, bulmak için öncelikle muhatabında bir furkan kazandırır. Bir furkan inşa eder. Nedir furkan? İyiyi kötüden ayıran bir akıl. Hakkı batıldan, doğruyu yanlıştan, güzeli çirkinden ayıran bir akıl. Furkan kazandırdığında Kur'an ne olur biliyor musunuz insan? Faruk olur. O zaman o insan artık baktığına Allah'ın gör dediği yerden bakar. Allah'ın gör dediği yerden bakan Allah'ın gösterdiğini görür. Allah'ın gör dediği yerden bakmadan Allah'ın gösterdiğini nasıl göreceksiniz? Göremezsiniz. Onun için Ebu Cehil geliyor diyordu ki ya, ey Muhammed, senden çirkinini görmedim. Nereden baktığınıza bağlıdır. Ee, Ebu Cehil geliyor. Ebu Bekir geliyor ve diyordu ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Ne kadar güzelsin.
Bu iki ayrı şahıs. Çok ilginç. İki ayrı şahıs. Tek bir şahıstan örnek vereyim. Sümame bin Usal. Bu adam Yemame'nin iki kralından biridir, biriydi diyor İbn-i Hişam Es-Sira'da. Bu adam Mekke'de cahiliye döneminde geldiğinde krallar gibi karşılanırmış ki kralmış zaten. Eteğini kırk kişi tutardı diyor kaynaklar. Öyle bir adam. Efendimiz nübüvvetle görevlendirildiğinde Mekke'deyken bu adamı davet ediyor. Ses yankımı yapıyor. Yani en anlaşılabilir şekilde konuşayım. Hangisi daha güzel? Şu iyi mi? Tamam.
İyi hocam.
Efendimiz onu davet ediyor. Adam nasıl bir kin doluysa içinde, bir daha önüme çıkarsan seni ezer geçerim, tepelerim diyor Efendimiz'e. Efendimiz bunu unutmuyor. Gel zaman git zaman Medine İslam Devleti kuruluyor. Medine'de bir müfreze, bir teftiş müfrezesi, bir gece yarısı bir adamı getiriyorlar maiyetiyle birlikte. Tanımıyorlar yalnız kim olduğunu. Adam da kimliğini ifşa etmiyor. Efendimizin önüne getirince sen Sümame değil misin diyor efendim. Evet.